Arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Şimdi ilk önce arabamızı çıkartalım. Binelim. Bastık. Arabamız elektrikli Porsche. Frenleri biraz kötü galiba. Şimdi yarışlara bakalım. Yarışlarda insanlar var mı bakalım. Yok. Biz bir şuraya gidelim. Değil mi? Burada ne yazıyor? Şimdik. O drift attık. Karda arabamız çok kayar. Aynen çok kaydı. Basıyorum. Karda offroad. Neyse. Biz başlangıç yerine gidelim. Arabamızı sat dese kaç para? 120. Yok. Araba fiyatlarına bakacağım arkadaşlar bir. 80 bin liraya var. Bir de bu var. Zaten arabamız çok iyi. Rengini değiştirelim mi? Yok, böyle kötü. Oh, güzel galiba. Böyle mi acaba, böyle mi yapsak? Yok, böyle kötü oldu. Şu. Bu da değil. Siyah olsun değil mi arkadaşlar? Oo, çok iyi. Arkadaşlar biz bir reset çekelim. Heh, tamam. Arabamızı da çıkartalım. Biraz sesi açalım değil mi? Ha, ses fullmüş. Arabamız o kadar konforlu ki sesi bile çıkmıyor. Arkadaşlar araba buluşması gelmiş ve şura gelmiş. Şimdi biz bir tam speedimizi görelim.
Aa, oradan uçmayı çok istiyorum ya. İleri, geri, geri, bas. Aa, ikide bir takılıyoruz değil mi? Şimdi basalım gaza. Basalım. Şurada duralım. Şimdi biraz basalım. Tam bastım. O olmadı ama boş verelim. Buradan da çıkılmıyor. Biz bir şuradan arabamızı çıkartalım. O bagajımız çok iyi. Kapanacak şimdi o. Arkadaşlar bu arabayla offroad yapalım mı? Hayır. Hayır. Düştü arabamız. Şimdi 4 dakikamız kalmış. Boş ver. Baştan başladık yanlışlıkla. Araba yalnız çok sevdim. Şikayette bulun diye alalım. Basalım. Evet, bastık arkadaşlar. Araba çok iyi. Bu sefer uçacağım dedim ve uçamadım. Ama oyun ne yaptım bana ya? Arabamızın bir duruşuna bakın arkadaşlar. Araba biraz zor çıktı. Geriye geriye 65 ile gidiyor. Evet, basalım gaza. Bu yolun sonunu çok merak ediyorum. Galiba bu yolun sonu yok. Yarışlar. Hah, gidelim. Evet. Oo, yarışıyoruz arkadaşlar. Kim kazanır sizce? O adamın GTR'ı var. İyice basıyorum.
Evet. Nitro. Nitro. Oo, kaç saniyede bitirdik? 6 saniyede bitirdik arkadaşlar. 340 kilometre hızla. Adam ağlıyor. Arkadaşlar o gelmiyor ki. Nasıl diyebiliriz? Selektör yapalım. Gelmiyor. Başka yarış yerinde. Zaten buradaydık. Hadi. Hadi gel de yarış yapalım. Hadi gel. Bak motorumu açtım. Motoruma bak. Yanıma bin arkadaşlar. Çocuk kıskandı. Arkadaşlar. Şimdi. O da gelecek. No. Arkadaşlar ne oldu o çocuğa? Neyse. Önemli değil. Biz yolumuza devam. Aa, bir tane daha kişi gördüm. O da gelmez ki ya. Nedense kimse yarış yapmak istemiyor. Ha, orada çocuk da gelmeydi. Onu yakalayalım mı? Hadi gelin yakalayalım. Biraz zor ama olsun. Döndü. Bas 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 bas. Hadi be Taycan. Yürü be Taycan. Arkadaşlar ben bu kadar oynuyorum. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı? Çocuk orada ne yapıyor?
Aa, gitti. Arkadaşlar hadi gidebiliriz. Ha, çocuk. Koko Keko misti mi? <coughs> Bas kral. Evet. Arkadaşlar onları biz nasıl geçtik? Hayır. Hadi be Taycan. Yürü. Onlar bizi geçemez. Hadi. Aa. Ah. Durmuş o. O da durdu. Evet, o da durdu. Yarış mı yapacağız yine? Geriye doğru yapalım gelin. Keko Misti. Çok saçma bir isim değil mi arkadaşlar? <coughs> Evet, ben gidiyorum beyler. Aa, geçtim onları. Gelin. Evet, gelmediler galiba. O her yerin üstünden geçtik. Bu ne? Oo, gidiyoruz. Yarışlar, kimse yok. O zaman buraya gelelim. <coughs> Evet. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.